Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Ses gitmesine ne iyi gelir? Ses kaybı veya ses kısıklığı genellikle soğuk algınlığı, grip, aşırı bağırma veya ses tellerinin tahriş olması gibi nedenlerle ortaya çıkar. Bu durum konuşmayı zorlaştırabilir ve günlük yaşamı etkileyebilir. Ses kaybını hafifletmek ve ses tellerini korumak için bazı önlemler alınabilir. Ses kaybı yaşandığında ses tellerini dinlendirmek en önemli adımdır. Konuşmayı mümkün olduğunca azaltmak ve fısıldamaktan kaçınmak ses tellerinin iyileşmesine yardımcı olur. Ayrıca boğazı tahriş edebilecek sigara dumanı ve kirli havadan uzak durulmalıdır. Bol sıvı tüketmek ses tellerinin nemli kalmasını sağlar ve iyileşme sürecini hızlandırır. Ilık su, bitki çayları ve ballı ılık su içmek boğazı yatıştırarak ses kısıklığını hafifletir. Ancak kafeinli ve asitli içeceklerden uzak durulmalıdır. Buhar solumak ses tellerini nemlendirerek ses kaybını hafifletmeye yardımcı olur. Sıcak suyun buharını solumak boğazdaki kuruluğu giderir ve rahatlama sağlar. Bu işlem sırasında birkaç damla okaliptüs yağı eklenerek etkisi artırılabilir. Bal, ses kaybı ve boğaz tahrişi için doğal bir tedavi yöntemidir. Bal, anti-enflamatuar ve yatıştırıcı özellikleriyle boğazı rahatlatır. Bir tatlı kaşığı balı doğrudan tüketmek veya ılık suyla karıştırarak içmek faydalı olabilir. Eğer ses kaybı birkaç günden uzun sürüyorsa veya şiddetli ağrı, yutma güçlüğü gibi belirtiler eşlik ediyorsa bir doktora başvurmak gerekir. Doktor, altta yatan nedeni belirleyerek uygun tedaviyi önerecektir. Teşekkürler.